Evet, tekrardan merhabalar. En son part 1'imizi rünlere geçmeden bitirmiştik. Şimdi hepinizi şaşırtarak başlayacağım.
Realest one that's reppin', oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always reppin', oh my.
Tabii ki bazılarınız daha önce görmüştür, lakin o kadar bilinen bir rün dizilişi değil bu Nidalee için. Bu benim sürekli kullandığım rün dizilişi. Çok nadir durumlarda meta değişene kadar bunu kullanmaya devam edeceğim. İsabet yenilmez. Karşı çıkanlarınız olacaktır ama Nidalee çok fazla yetenek kullandığı için, yani ultisi bir yetenek sayılmaz. Ultisi haricinde 6 tane yeteneği var. Hem insan formunda 3 tane hem de hayvan formunda 3 tane. Jaguar, kaplan, çita, maymun, artık ne diyorsanız bunun hayvan formunda bu karakterin 6 tane yeteneği var ve yenilmez. Oto ataklarla birlikte bu yetenekler birleştiğinde çok hızlı bir şekilde 10 yükü oluşuyor. Bu yüzden yenilmezi tercih ediyorum. Kiminiz tercih etmez. Tercih etmeyenleriniz için ki Nidalee'de geliştikçe bu rünü kullanmak sizin için daha avantajlı olacak. Onu baştan söylüyorum. Tercih etmeyenleriniz için de Nidalee'nin fix rün sayfasında göstereceğim. Hiçbir zaman metadan düşmeyecek rün sayfası. Hakimiyet elektrik verdir. O sayfayı da sonuna kadar göstereceğim. Ama önce bununla başlayalım. Yenilmez ründen sonra zafer alıyorum. Zafer sizin oyunlarda daha etkin bir şekilde hayatta kalıp daha fazla iş yapmanızı sağlıyor. Zafer rününden sonra çeviklik saldırı hızı kazandıracak size. Erken oyunda çok güçlendirecek. Çok karşıda slow'u, stun'ı olan bir takım kompozisyonu varsa sıvışma tercih ettiğim de oluyor. Yalnız genelde çevikliği tercih ediyorum. Son darbe her zaman. Ondan sonra hakimiyette ani darbe atılması olduğu için ve cooldown'u çok düşük olduğu için Nidalee'nin çok işine yarıyor. Aç gözlü avcı da yine sizin savaşlarda hayatta kalma şansınızı arttırıyor, size can çalma sağlayarak. Bundan sonra saldırı hızı, esnek, değişken kuvvet, karşıdaki kompozisyona göre savunma, zırh veyahut da büyü direnci. Karşınızdaki sadece ormancıya odaklanmamanız gerekiyor. Yüksek miktarda hasar nereden gelecek onu öngörüp zırh veya büyü direnci seçeceksiniz. Yalnız karşınızdaki ormancı, Lee Sin, Kha'Zix gibi karakterse, sizi ormanda biraz zorlayacak bir karakterse kompozisyonun çoğunluğu büyü direnci olmasına rağmen zırh girebilirsiniz. Genelde zırh giriyorum ama kompozisyona göre, karşıdaki savaşçılara, karşıdaki şampiyonlara göre bunu tercih edeceksiniz. Ana rün sayfam bu. Şu an çoğu maça bununla giriyorum. Şöyle de göstereyim.
Evet, burada Nidalee oynadığım çoğu maç yenilmezle giriyorum. Ki oynamadığım bazı istisna maçlarda, Nidalee'de yenilmezle oynamadığım maçlarda da karşı takımın kompozisyonu yani çok kırılgan olması gerekiyor ki hani elektrik ver veya kara hasat girebileyim. Onları da göstereceğim. Diğer ürünleri gösterelim hızlıca. Evet, burada gördüğünüz gibi çoğu zaman yenilmezle giriyorum Nidalee'ye. Hatta örneğini bile bulamadım diğer ürünlerin. Diğer ürünleri de hızlıca gösteriyorum. Ama dediğim gibi çoğu zaman bununla oynayacaksınız. Tabii bunu oynamak için önce normal oyunda en azından 5-6 kere denemenizi öneriyorum. Elektrik ver, ani darbe. Genel olarak göz yuvarı koleksiyonu girebilirsiniz. Ama karşıda suikastçı bir mid laner olursa, orta koridorda Zed, Talon gibi bir karakter varsa sizi ormanınızda daha rahat ettirecek, sürekli baskın, invade yememeniz için zombi totem, sizin toteminiz öldükten sonra yerinde bir zombi totem bırakıyor adı üzerinde. Bunu da tercih edebilirsiniz. Açgözlü avcı şu an Nidalee için meta, yine can çalma ve hayatta kalma oranını arttırıyor. Buradan sonra büyücülük, bulut pelerini size büyü kullandıktan sonra, spell kullandıktan sonra ani bir hareket hızı veriyor. Bu smite'ınız için de geçerli, flash'ınız için de geçerli. Smite'ı bastıktan sonra yaklaşık %20 %30 oranında ki smite diğer spellere göre cooldown'u daha düşük olduğu için daha küçük miktarda bir hareket hızı veriyor. Ama yine de sizin için çok önemli oluyor oyunlarda. Bulut pelerini tercih ediyoruz ve yine aktif mobil bir ormancı olduğunuz için suda yürüyen nehirdeki aktifliğinizi, oyunu domine etme hızınızı arttıracak seçiyoruz. Yine aynı şekilde bunlar. Eğer karşıda çok kırılgan bir takım varsa Lux olsun, Caitlyn olsun veyahut da midde Heimerdinger, Ziggs, bunun gibi anında eriyecek, üfleseniz ölecek şampiyonlar varsa Kara Hasat tercihi yapabilirsiniz. Benim de bazen eğlenmek için Kara Hasat girdiğim oluyor ama şu an dediğim gibi çok kırılgan bir kompozisyon yoksa karşıda ben yenilmez tercih ediyorum. Evet, ürünleri böyle gösterdik.
Şimdi oynanıştaki tiyolara geçelim. Yerden devam ediyoruz. İtem dizilişi, büyü kompozisyonu, yani neleri geliştireceğiniz. Nidalee'deki oto atak iptalleri, animasyon iptalleri ve daha daha küçük tiyolar. Hepsine tek tek değineceğim. Avcı tılsımı genel olarak alınıyor. Meta'ya girdiği zaman avcı palası tercih ettiğimde oluyor ama uzun bir süre girecek gibi gözükmüyor. Doldurulabilir iksir. İtem dizilişi demişken Domisum Replay isimli şu kanalı takip etmenizi öneriyorum. Bütün karakterlerin pro ve pro'ya yakın oyuncuların oynadığı oyunlardan yani öğretici bir şekilde, yani çok bir şey eklemiyorlar ama insanların, yani o karakterin virtüözlerinin videolarını izleyerek, oyunlarını izleyerek kendinizi yüksek miktarda geliştireceksiniz. Benim için, benim adıma kaydettikleri videolardan bazılarını açacağım. Yani rünleri gösteriyor. Ondan sonra item dizilişlerini gösteriyor. Verdiği skill'leri gösteriyor. Önce Q fulleniyor Nidalee'de. Ondan sonra E fulleniyor. Tabi ikinci seviyede W açmak her zaman daha önemli. Daha hızlı ormanı dönebilmek için. Buradaki videoları da izleyebilirsiniz. Hemen item dizilişine devam edelim. Genel olarak Sinsi kılıç tercih ediyorum. Akıncı Palası yerine Akıncı Palası teke tek dövüşü güçlü olan Lee Sin gibi karakterler karşınızda varsa tercih etme durumunda kalabilirsiniz ama genel olarak Sinsi kılıcı tercih ediyorum. Ardından sizin için en önemli itemlerden bir tanesi Kaplan Jaguar yeteneğinizin Q'su çok daha fazla hasar vereceği için pırıltı. Tabi arada botu atlamamak gerekiyor. Genel olarak sihirbaz papuçları tercih ettiğim halde karşıda eğer 4 veya 5 tane AD varsa, genel olarak AD yetenekli, yani düz vuruşa yönelik karakterler varsa Ninja tabisi tercih edebiliyoruz. Buraya kadar geldikten sonra yine dediğim gibi karşıda AD vuruşu fazla olan karakterler olmadığı takdirde çok fazla olması gerekiyor bu buzdoğan tercih etmeniz için. Lich Bane, Lich Boğan tercih ediyoruz. Eğer yine oyun yapmanızı gerektirecek Zed, Kartuş, Lee Sin, yani Zhonya'yı basarak oyunu kurtarabileceğiniz, oyun yapabileceğinize inandığınız durumlar varsa Zhonya'yı her zaman tercih ediyoruz. Ama bazen Zhonya yerine direkt karşıda ağır yara ihtiyacı varsa cam basan Darius, Renekton, Yuumi veya Soraka bunun gibi karakterler varsa direkt Morel'e de gidebiliriz. Ağır yara açmak için. AP hasarına yönelik ağır yara itemi moral menemen. Neyse, bunu aldıktan sonra eğer Zhonya kasmadıysak yine karşıda eğer tek takımınızdaki tek AP vuran karakter sizseniz Rabadon'a gitmekte sakınca yok. Ama eğer ki tek AP vuran siz değilseniz karşı takım illaki MR kasacaktır. Eğer yüksek miktarda bir MR'ları varsa şık değneğini tercih edeceksiniz. Size %40 kadar büyü nüfuzu sağlıyor.
Bunu AP'lere yönelik zırh deşme olarak düşünebilirsiniz. Yine karşıda çok fazla AP varsa Banshee veya takımınızda bir hiper carry varsa, güçlü bir hiper carry varsa, güçlendiyse oyun safhasında Tristana, Xayah olsun veya illa bir hiper carry olması gerek yok. Çok güçlenen bir karakter varsa Talon, Zed, oyunu taşıma potansiyeli olan Darius, Athene tercih edebiliyoruz. Banshee yerine her zaman zaten eğer MR kasmayı gerektirecek bir durum yoksa bu iki itemi tercih etmiyoruz hiçbir zaman. Yani yaklaşık olarak bir full build'iniz böyle bir şeye benzeyecek diye tahmin ediyorum. Eğer ağır yara yoksa ve can kasmanızı gerektiren şampiyonlar varsa karşıda Cho'Gath gibi gerçek hasar vuran, mesela ultisi Cho'Gath'ın gerçek hasar vurur ve can haricinde hiçbir şeyle onu düşüremezsiniz. Yani can kasacaksınız ki mesela buradaki 300 can sizi orada hayatta tutabilecek. Eğer can ihtiyacı varsa ve karşıda ağır yara gerektiren bir şampiyon yoksa Liandry'i tercih edebiliyoruz. Veya bazı egzotik, egzantrik durumlarda oyun başında direkt asırlık sopaya gidebiliyoruz. Yaklaşık bir build'iniz buna benzeyecek. Ama dediğim gibi karşıda full AD bir takım kompozisyonu varsa böyle bir şey de yapabiliyoruz. Son build'imiz buna da benzeyebiliyor. Şuradan buzdoğan eldiveni, Zhonya her zaman eğer çok AD varsa, ardından böyle bir şey tercih edebiliriz. Duruma göre, dediğim durumlara göre böyle bir şey tercih edebiliriz. Veyahut da böyle bir şey tercih edebiliriz. Veya buna ihtiyaç duymayız ağır yara yoksa karşıda böyle bir şey de tercih edebiliriz. Yani bu 3 itemdeki zırhlarla birlikte neredeyse ölümsüz oluyorsunuz. Bunu gözden geçirin, bunu atlamayın. Eğer karşısı full AD ise bu 3 itemle siz ölümsüz oluyorsunuz. Çok fazla bir hasarınız olmasıyla birlikte. Çok büyük bir hasar kaybı yaşamıyorsunuz zırha yönelik itemler aldığınız için. Zaten Nidalee basic ataklarıyla, basic skill'leriyle güçlü vuran bir şampiyon. Early oyunda geriye düşürmeyecek bunlar sizi. Aksine güçlendirecek.